Günümüz İsviçre'sinde küçük bir yerleşkeden başlayan evlilik yoluyla hanedanlıklara girip ülkelerini yönetme stratejisi bir noktadan sonra bütün bir Alman ulusunu yöneten konuma getirmekle kalmayıp İspanya'dan Napoli'ye, Hollanda'dan Transilvanya'ya hükmeden bir imparatorluğu doğurdu. Hatta bu ülkelerin sömürgeleriyle adeta İngiltere'den önceki güneş batmayan imparatorluktular. Habsburgların en büyük nüfuz elde etme aracıysa Katolik Kilisesi'ydi. Kendilerini Katolikliğin bir muhafızı olarak göstermiş ve sadece gayri Hristiyan değil Hristiyanlık dışı muhalif mezheplere karşı da savaşlara öncülük etmişlerdi. İkinci Felipe döneminde dünyanın en güçlü devleti olarak bilinen İspanya'nın talihsiz bir şekilde rüzgarın azizliği karşısında umutsuz birinci Elizabeth'in donanmasına yenilmesine kadar devam eden süreçte bütün bir Katolik aleminin koruyucusu olarak görülüyordu. Özellikle seksen yıl ve otuz yıl savaşlarının sonucunda bu özelliklerini tamamen yitirdiler. Yine de pek çok kez neredeyse büyük bir Katolik İmparatorluğu kurmaya yaklaşan pozisyonlarda yer aldılar. Bu noktada Katolik olduğu halde Fransa ve Kuzey İtalya krallıkları en büyük engeller. Özellikle Napoli, Kutsal Roma, Cermen ve İspanya arasında bütünlüğü bozan Fransa ve Kuzey İtalya engelini aşmak istiyorlardı. İngiltere'nin Anglikanlaşması sürecinde ikinci Felipe'nin eşi Mary'nin taht oyunlarında şans eseri birinci Elizabeth'e yenilmesi Fransa'yı tamamen kuşatma fırsatını da engellemişti. Ancak asıl darbe ardı ardına çıkan mezhep savaşlarının zayıflatışı oldu. seksen yıl savaşı İspanya'ya, otuz yıl savaşı da Kutsal Roma'ya çelme takılmasıydı ve Katolik olduğu halde her iki isyanda da azınlık mezheplerin en büyük destekçisi Fransa'ydı. Çünkü çevresini saran Habsburg gücünü kırmak istiyordu. Habsburglar için hedef küçültme vaktiydi ve artık Katolik aleminin lideri olma vasfı yitirilmişti Westfalya Anlaşması'yla. Ama en azından Viyana'dan Alman ulusunun lideri olma şansları hala devam ediyordu. Lakin Almanya'nın birleşmesi sürecinde Prusya Prensliği daha aktifti ve Protestanlıktan ve ekonomik ilişkilerden ötürü kuzeyde müttefikleri daha fazlaydı. Teknik olarak da daha üstün olan Prusya önderliğindeki güçler yedi hafta savaşında Avusturya'yı yendiler ve Alman ulusunun lideri olma şansını da Habsburglardan aldılar. Yaklaşık yarım asır sonra da Habsburgların yönettiği son topraklarda imparatorluklar çağını bitiren Cihan Harbi'nin ardından ellerinden çıktı. İddia odur ki eğer yedi hafta savaşını Prusya değil de Avusturya kazansaydı günümüzde ayrı olan iki büyük Alman devleti o günden beridir birleşik halde olurlardı. Peki öyle olsaydı Birinci Dünya Savaşı yaşanır mıydı? Yoksa önceki Habsburg-Slav savaşları gibi sadece Doğu Avrupa ile sınırlı mı kalırdı?